Herkese merhabalar. Bugün size Tanrı'nın Formülü kitabı hakkında ve e, dışarıdan bilmediğim kelimeleri ve önemli bulduğum kelimelerin, kelimelerin anlamlarını açıklayacağım. Birinci maddemiz entelektüel. Entelektüel ya da aydın veya münevver, zekasını ve analitik düşünme yetisini mesleği gereği ya da şahsi amaçlarına erişmekte kullanan kişi. Entelektüel kelimesinin kökeni Latince intellectus, anlamak sözcüğüne dayanır ve günümüzde şu anlamlardan birinde kullanılır. Kapsamlı bilgi ve birikim getiren soyut konularla derinlen, derinlemesine ilgilenen kişi. İkinci maddemiz taşeron. Büyük bir iş yapmayı üstlenen bir üstenciden, bir üstenciden iş alan, işin herhangi bir bölümünü onun hesabına yapan ikinci küçük üstenci. Benzer olarak e, taşeronun benzer olarak alt yüklenici denir. Üçüncü maddemiz fason. Fason üretim veya kısaca fason, gerçek üretici firmadan anlaşma üzerine toplu ürün sipariş edecek ürünlere gerçek üretici adını değil de sipariş veren firmanın adının yazdırılmasıdır. dört. Fason. Modada terzinin belli bir ölçü ve modele göre kumaşa biçim vermek üzere kesimi ne denir fason? beş. Keşmekeşe nedir? Karışık olma durumu, karışıklık, kargaşa. altı. Tahrir meydanı nedir? Tahrir meydanı, Özgürlük Meydanı. Mısır'ın başkenti Kahire'nin merkezinde bulunan meydandır. Yedinci maddemiz ise Kasr el-Nil. Ee, bunun Türkçe versiyonu Kasr el-Nil Caddesi. Kahire, Mısır şehir merkezinde birçok ile işletme, restoran ve aktif bir gece hayatı ile Kahire'nin en büyük caddelerinden biri olan bir caddedir.
sekiz. Egzotik. Çok uzak ve yabancı ülkelerle ilgili ya da böyle ülkelerden gelmiş getirir, getirilmiştir. Benzer olarak Iraksıl, yabancıl. Zaten e, yani çoğu herkes yabancılığın ne anlama geldiğini, benzer anlama geldiklerini biliyorlardır. dokuz. Ayetullah. Ayetullah, Şiilikte özellikle Caferliğinin başlıca ekolü olan Usuli kolunda kullanılan bir unvandır. on. Papirüs. Papirüsün e, iki tane anlamı vardır. Birinci anlamı ise papirüsgillerden eskiden Afrika'da Nil Irmağı kıyılarında yetişen boyu üç metreyi bulabilen sürüngen, kalın çotuklu, çıplak saplı, otsu bir bitki. İkinci anlamı ise eski Mısırlıların papirüs saplarından yaptığı kağıt demekmiş arkadaşlar. Ee, bugünlük on tane kelimemizi öğrenmiş olduk. İnşallah verimli geçmiştir. İyi akşamlar.